Allah'ım bir gün ben de bu su parkına girebilecek miyim acaba? Bir gün param olduğunda ben de su parkına girip çılgınlar gibi eğlenebilecek miyim acaba Allah'ım? Allah'ım bana yardım et. Lütfen Allah'ım. Ne yapsam ki arkadaşlar? Bilemedim vallahi. Param yok arkadaşlar. Su parkına gireceğim vallahi param yok. Nasıl gireyim ben bilemedim vallahi. Evet arkadaşlar, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bir de videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve hemen maceramıza başlayalım. Evet arkadaşlar vallahi paramız yok, giremiyoruz. Ne yapsak ki lan? Oğlum burada başka bir yerden girebilir miyiz acaba lan? Dur bakalım. Komutan Roblox'ta çareler tükenmez. Kaçak yollarla girmeye çalışacağım arkadaşlar. Çaktırmayın, kimseye söylemeyin. Aha dur bakalım. Vallahi herhangi bir çit mit engel mengel bir şey yok arkadaşlar. Vallahi buralarda bir yerde girebilirim ben. Komutan Roblox her zaman bir yolunu bulur. Evet arkadaşlar şu anda girdim. İçeriye kaçak girdim vallahi. <laughs> Şu anda kaçak girdim içeriye. Evet ben de eğlenceye hazırım. Ne yapalım, paramız yoksa ne yapalım yani? Ne yapalım? Eğlenmek bizim de hakkımız değil mi? Ben neden eğlenemiyorum? Ben de eğleneceğim arkadaşlar. Oğlum, oğlum nereye geldim lan? Lan şuradan bir çıkaydım anam. Oğlum neredeyim lan şu anda? Oğlum bu kaydırakların şeyi nerede? Merdiveni falan nerede ya? Bakalım şöyle bir etrafa, merdivenler falan nerede lan? Şunlardan bir kayalım artık, eğlenelim ha. Bana bir tane merdiven. Vallahi bir tane merdiven buldum. Evet şuradan bir çıkalım. Artık Komutan Roblox'ta kaydırakta maydırakta eğlenebiliriz arkadaşlar şu anda. Haydi bakalım. Hangisinden kaysak ne yapsak acaba? Önce şunlardan, evet yeşilden. Yeşil bize daha uygun. Hadi bakalım, hop geliyorum. Evet hazırım, şu anda gitmeye hazırım. Hadi bakalım Komutan Roblox. Oğlum kendimi göremiyorum. Aha. Lan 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 oğlum oğlum bayağı hızlı bir şey. Lan lan geliyorum. Anam lan. Ben geldim lan ana. Ee, oğlum bu ne lan? Sonu, oğlum bunun sonunda su olması gerekmiyor muydu havuz mavuz? Aa. Oğlum havuz nerede lan? Ana la oğlum bu havuzsuzmuş ya la. Ana boşu boşuna kaydım ya. Neyse bir de şurayı deneyelim bakalım. Oğlum havuzsuz yerde, susuz yerde kaydım ya. Su parkına geldim, su yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vay arkadaş bu nedir ya? Komutan Roblox arkadaşlar işte böyle kaçak yollarla girersen böyle olur. Hiçbir şeyi tam yapamıyorsun arkadaşlar. Evet. Burada ne varmış bakalım. Bir de şuradan kayalım. Evet ha burada da simitler mimitler var. Hadi bakalım. Başlamak için tıklayın bana diyor. Tıkladım bakalım. Geliyorum bu sefer inşallah sonunda bir havuz vardır arkadaşlar. Bakmadım ama yine de geliyorum. Anam oğlum lan başım döndü lan. Lan oğlum niye dönerek gidiyorum ben lan? Düz niye gitmiyorum? Aha o ne lan ışıklarmış. Aha beyaz ışığa doğru ilerliyorum anam. Lan öldüm mü lan yoksa? Oğlum lan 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 lan. Lan oğlum daha bitmedi mi lan? Oğlum ben neredeyim lan? Oğlum bitmiş ya lan. Anam oğlum havuzun dibinde miyim ben, neredeyim? Oğlum bu... Oğlum bildiğiniz küçücük lan diz boyu çocuk havuzuna düşmüşüz ya. Bu nedir ya? Evet burası da güzeldi. Neyse. Bakalım başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey, bir şey. Aha şurada yeşil var. Yeşil, şu yeşilden kayalım. Burası, burası bir, bayağı bir yüksek görünüyor orası. Orası bayağı bir yüksek görünüyor arkadaşlar. Oradan da bir kayalım. Haydi Komutan Roblox.
Evet, tepeye ulaştık. Evet, şu anda kulenin üstüne çıktık arkadaşlar. Buradan aşağı kayacağız ama şöyle bir buradan, burası yüksek olduğu için şöyle bir etrafa bakalım neler varmış. Hmm, orada bayağı yüksek bir şey gördüm. Karşıda çok yüksek bir şey var arkadaşlar. Evet, orayı buradan sonra orayı deneyeceğim. Evet, burada unutmayalım. Orayı unutmayalım. Evet, şuradan şimdi bir kayalım gelmişken. Ne oldu lan? Hop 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 hop. Niye gitmiyor lan? Ha, buraya mı tıklayacağız? Tamam. Ne oldu lan? Kırmızı mı? Oğlum tamam işte ayaklarda kaldırdım. Geliyor bana. Oğlum lan. Ana. Çok kısa sürdü lan. Oğlum lan lan nerede? Oğlum suyun dibinde kaldım. Anam. Ulan oğlum boğuluyordum ya la. Lan kimse de yok yardım edecek valla. Ulan nefes nefese kaldım valla. Vay anam. Evet, o yüksek olan yer neredeydi? Orayı görmem lazım. Ben oraya gideceğim. Ben oraya gideceğim. En yüksek yerden kayacağım. Aha orada. Evet, gördüm gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Koş komutan Roblox. Lan oğlum içeride bir araba araba yok mu lan? Koş koş öldüm lan. Oğlum nefesim kesildi lan, yemin ediyorum lan. Bir araba araba servis vermiş yok mu arkadaş ya? Bir ring aracı koyun lan. Lan öldüm vallahi. Lan koş koş bitmiyor ya lan. Oğlum daha daha var lan bayağı anam. Geldim mi lan? Ha, geldim vallahi. Şurayı da çıkalım arkadaşlar. Sonra da en yüksek yerden bir kayalım bakalım. Oğlum lan öldüm. Anam öldüm lan. Anam dizlerim ağrıdı oğlum. Lan vallahi siyatiklerim azdı, yemin ediyorum yaşlandım lan. Öf lan ne yüksekmiş lan burası. Arkadaşlar şu anda sanırım en yüksek kuledeyim. En yüksek kuleden aşağı kayarak atlayacağım. Evet, hazır mıyız? Ha, ben hazırım. Siz de hazırsanız belki... Anam, lan, çok çabuk oldu anam lan. Başım döndü. Oğlum ne oldu lan? Ana. Oğlum gerçekten çok kısa sürdü ama ya. Suyun içinde oturdum kaldım, yeter artık. Kalk komutan Roblox. Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli burası. Kay kay doymuyorum. Kaymaya doymadım arkadaşlar. Başka bir yer var mı lan kayacak? Şöyle zevkli bir şey. Bu ne lan şu sağdaki? Anam şunu da bir deneyelim bakalım. Oğlum burada hiç su mu yok lan? Bu nasıl bir şey acaba? Bir de şuraya bakalım. Komutan Roblox koş bakalım. Evet, bir de burayı deneyelim bakalım arkadaşlar. Tıklayın almak için. Neyi tıklayak lan? Oğlum ücretli mi lan yoksa burası? Ha yok, tamam değilmiş. Simit mi bit çıktı şimdi. Evet, ben hazırım. Hocam ben hazırım. Açın yolları, geliyorum. Evet açıldı, gidiyorum. Anam anam anam. Lo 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 lo. Lo. Ee, ne oldu lan böyle? Oğlum ne oluyor lan? Ana bu ne oğlum, gondol gibi bir sağa bir sola. Ne oldu lan böyle? Ana oğlum çok kısa sürdü be. Bu ne ya? Oğlum bundan hiçbir şey anlamadım ya. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Hiç zevkli değildi. Bu gerçekten hiç zevkli değildi. Sevmedim bunu. Arkadaşlar bunu siz de yapmayın. Gerçekten hiç sevmedim. Şu sarı olan yer, şu kaydırak yer arkadaşlar. Gerçekten hiç sevmedim, siz de yapmayın. Evet arkadaşlar, başka ne varmış bir bakalım şöyle bir. Evet arkadaşlar, bir tane de burada var. Bir de şunu deneyelim bakalım. Bakalım bu ne kadar zevkliymiş. Evet, komutan Roblox hazır mı? Aa, la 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 anam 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 la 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 la.
Aha, oğlum suyun içinde oturdum kaldım lan. Lan oğlum birisi bana el atsın lan, burada kaldım. Oğlum oturdum kaldım lan. Anam şurada bir çıkayım oğlum, boğulacağım lan. Hop, anam vallahi boğulacaktım evet. Anam lan az daha boğuluyordum ya lan. Evet arkadaşlar, gerçekten burada eğlenecek, kayılacak bir sürü kaydırak var arkadaşlar su parkında. Biz kaçak göçek girdik. O yüzden bir an önce benim buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Güvenlik görevlisine falan yakalanmadan benim buradan çıkmam lazım arkadaşlar. O yüzden şimdilik buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.